İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler efendim. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, ev ekonomisiyle ilgili bir haber okudum. Ee, Time dergisinde yayınlandı bu haber. Ee, ev ekonomisine en önemli katkı bu yaptığımız gıda alışverişlerinde indirimleri takip edip haftalık planlama yapıp yapacağımız yemekleri de belirleyip ihtiyacımız olan ürünü alıp ihtiyacımız olduğu kadar daha sonra bunu aya vurduklarında ve bir yıl boyunca devam ettik, ettiklerinde çok ciddi ev ekonomisine katkılarının olduğunu söylüyor. Aynı şekilde bu aktüel ürünler için de geçerli. O, ben çok mutlu oldum böyle bir sayfa kurduğum için ve bu benim hobimi hayata geçirdiğim için. Çünkü ev ekonomisi yapmak isteyenlere bir fayda sağlayacağım. Bildirimleri açın, indirimlerden haberdar olun. Bu haftada BİM'in beş Haziran'a kadar geçerli olacak olan gıda indirimleri kataloğunu beraber inceleyeceğiz. Haydi başlayalım efendim, hangi ürünler indirimliymiş? Efendim margarin var. Bizim e, margarin Ülker'in iki yüz elli gramı yirmi altı lira. Süzme çiçek balı çeşitleri var efendim. Farklı markaların her biri yüz seksen lira ve her biri sekiz yüz elli gram olacak efendim. Efendim Kaanlar, Otat, Loziri gibi Sek markasının tereyağlarının beş yüz gramlık olanlarının her biri bu hafta yüz seksen dokuz lira olacak. Süperfresh'in dört yüz gramlık peynirli kat kat böreği elli dokuz lira olacak. Family'nin yüzlü ıslak havlusu otuz üç elli bu hafta. Efendim yedi yüz gramlık farklı markaların piliç çıtır kıtır filetoları her biri yüz dokuz lira olacak. yüzde yirmi dörtlük bir indirim olacak. İkili erkek boxer'ı Comfort Family markasının yüz on lira olacak. Aknaz markasının altı yüz elli gramlık tam yağlı taze beyaz peyniri yüz yirmi dokuz elli. Emin markasının dört yüz gramlık kuşbaşı et danası iki yüz dokuz lira. Dimes Express markasının bir litrelik meyve nektari, nektarisi ballısı kırk lira. Saban markasının bir kilogramlık nohutu kırk yedi elli. Danone'nin e, milkshake çileklileri yirmi dört elli. Activia'nın dörtlü probiyotik yoğurdu altmış dört elli. Karayel markasının limonlu kolonyası dört yüz mililitresi kırk bir elli. bir kilogram salatalık yirmi dokuz lira. beş kilogramlık Sinangil Alpa unu doksan iki elli. Kilikya'nın bir kilo bir litrelik şalgam suyu yirmi üç lira. Komili'nin bir litrelik natürel sızma zeytinyağı yüz doksan beş lira. Bilibili markasının on beşli yumurtası yetmiş beş lira. Enerji içeceklerinin beş yüz mililitrelikleri adet fiyatı yirmi altı lira. Yine Karayel'in bir litrelik kolonyası seksen dört elli. Santa'nın yirmi dörtlü kraft kağıt pipeti dokuz lira. Emin'in dört yüz gramlık köfte dana kuzu satırı yüz seksen dokuz lira. Kırk ağaç kavun bir kilosu otuz dokuz lira. Karnovan markasının yüz mililitrelik oda kokusu bambulu elli altı lira. İnci Cam'ın iki kilogramlık siyah zeytini yüz doksan dokuz lira.
Dream Air'ın oda kokusu bambulu elli altı lira. Pişmiş köfte Namet'in iki yüz elli gramı parmak ve misket çeşitleri var seksen dokuz lira. Teremya gurme kaymaklı kase margarin beş yüz gramı yetmiş iki elli. İçim tam yağlı taze kaşar peyniri yedi yüz gramı iki yüz yirmi dokuz lira. Dana parmak sucuk dört yüz gram yüz doksan dokuz lira. Colgate diş macunu elli mililitre otuz sekiz lira. Nesquik kahvaltılık gevrek üç yüz on gram altmış dört elli. Ülker tereyağı margarin paket iki yüz elli gramı otuz bir lira. Obsesso soğuk kahve çeşitleri her biri otuz dokuz elli. Dost markasının bir kilogramlık tam yağlı süzme peyniri doksan dokuz elli. Danone'nin doksan gramlık çilekli yoğurdu otuz bir elli. Bilmezir markasının dört yüz gramlık tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peyniri doksan dokuz elli. beş yüz gramlık hindi baton salam elli dokuz lira. bir kilogramlık patlıcan yirmi dokuz lira. Salkım domates bir kilosu otuz beş lira. Marshmallow bisküvi iki elli. Mersi markasının elli mililitrelik parfümü kadın ve erkekler için olanı var efendim yüz iki lira. Emin markasının dört yüz gramlık köfte danası kuru yüz seksen dokuz lira. Özgüllü markasının yedi yüz gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz on beş lira. Dost markasının bir litrelik yüzde üç nokta bir yağlı sütü yirmi yedi elli. yüz elli mililitre Arko el ve vücut kremi adet fiyatı elli beş elli. Mantarın dört yüz gramı kırk dokuz lira. Ülker peynirli kraker dokuz lira. Dost markasının bir buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurdu elli dokuz lira. Fıçının altı yüz seksen gramlık karışık turşusu otuz bir elli. Kürek helva kakaolu ve sadelisi var efendim. üç yüz gramı otuz dört elli. Bu arada efendim yine yurt dışına yollanan helvalarda, e, bir zehir çıkmış, salmonella sanırım. Çünkü biz susamı Afrika'da tarla almış Türk yatırımcılar Afrika'daki, Afrika'daki tarlalarda susam yetiştirmiş ve sal-, e, salmonella denen o zehir oradan bulaşmış. Ve biz bunu hem Türkiye'de yatırımcılar, Türk yatırımcılar hem Türkiye'deki müşterilere hem yurt dışındakilere satmış. Ama yurt dışındakiler, e, sanırım İspanya geri yollamış bunları. Bu hafta yine her yerde helva sata-, satın alırken dikkat edin. E, nerede üretildiğine, e, dikkat edin. Eğer, e, üretim yeri susamların Afrika'ysa, ki bunu yazıp yazmadıklarını bilmiyorum, almayın çünkü zehir var içinde. Bildiğiniz zehir var. Şu an, e, toplatılıyormuş bildiğim kadarıyla. Bir inceleme başlatılacakmış. Yani çok dikkat etmemiz gerekiyor. Pe-, pestisit bu, e, sebzelerde ve bu salmonella zehrine biliyorsunuz bir kişi hayatını kaybetti şu an için. Türkiye'de salmonella zehrinden dolayı bir kişi, çocuk hayatını kaybetti. Bu uyarıyı da yapmak istedim açıkçası. Çünkü vicdanım el vermiyor. Emin'in dört yüz gramlık kıyma danası yüzde yirmi yağlısı yüz doksan dokuz lira. bir litrelik komili natürel sızma zeytinyağı yüz doksan beş lira. Fırınlık piliç seksen yedi elli farklı markaların bir kilogramları. dört yüz gramlık dana kasap sucuk yüz doksan dokuz lira. Sarımsak bir kilosu yüz doksan dokuz lira.
Dost markasının iki buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurdu yetmiş dokuz elli. Komili'nin bir litrelik Riveria zeytinyağı yüz seksen beş lira. Doğanay bir litre şalgam suyu acılı ve acısız var otuz bir elli. Nesquik bir kilogramlık tahıllı gevrek yüz otuz dokuz elli. Sırma altılı maden suyu limon aromalı olanı kırk dört elli. Frikes kedi maması seksen beş gramı yaş mama on beş lira. Sole'nin iki litrelik ayçiçek yağı yüz otuz dokuz lira. Kerem'in iki yüz gramlık tam yağlı taze sürülebilir peyniri otuz dokuz elli. Kebir'in beş yüz gramlık tereyağı yüz doksan dokuz lira. Lezzethane markasının beş yüz gramlık yağlı gevrek kurabiyesi elli yedi elli. Comfort Family'nin kadın moda üçlü slipi seksen dört lira. Le Gazoz'un bir buçuk litrelik karışık meyve aromalı gazozu yirmi bir lira. S markasının yedi yüz elli mililitrelik sıvı sabunu doğal zeytinyağlı yetmiş dokuz lira. Kızılay'ın altılı limonlu maden suyu kırk dört elli. Aknaz'ın bir kilogramlık tam yağlı beyaz peyniri yüz elli dokuz lira. Nestle'nin sütlü çikolatalı gofreti dokuz elli. Comfort Family'nin erkek atleti altmış sekiz lira. Patatesin bir kilosu on dokuz elli. Kokteyl domatesin bir kilosu kırk dokuz lira. Emin markasının dört yüz gramlık dana ve kuzu ızgara köftesi yüz seksen dokuz lira. Gurme susamlı sandviç ekmeği Unlux markasının dörtlüsü elli dört elli. Deveci armutun bir kilogramı elli üç lira. Lezzethane markasının süt kaymaklı kurabiyesi dört yüz gramı elli yedi elli. Yaban mersini yüz yirmi beş gramı kırk dokuz lira. Bu arada benim diyetisyenim her sabah şart koştuğu tek ürün bu. Ve bundan gönül rahatlığıyla yirmi tane falan yiyebilirsiniz. Kalorisi çok düşük ve her araştırmada, yapılan her araştırmada süper besin listesinde ya bir numara ya iki numara oluyor. Yani dünyanın en sağlıklı meyvesi ve besini bu arada Türkiye'de de üretiliyor. Çok gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bunu. Fırınlık pirinç bir kilosu birçok markanın seksen yedi elli bu hafta. Lekola'nın gazlı içeceği on altı elli. Saba'nın bir kilogramlık kuru fasulyesi elli dört yetmiş beş. Comfort Family'nin iç çamaşırı sütyen yüz on lira. Epi'nin kırk birli sir ağda bandı kırk altı yetmiş beş. Danone Hüper on dokuz elli. Patito patates çipsi otuz beş lira. Saban markasının bir kilogramlık pilavlık bulguru yirmi iki lira. Sek markasının tam yağlı taze kaşar peyniri yedi yüz gramı iki yüz on beş lira. Marmara markasının yüz mililitrelik oda kokusu bambu çubuklu elli altı lira. Şafak markasının iki kilogramlık toz şekeri yetmiş altı elli. Bu arada toz şekeri bu arada bana yasakladılar. Ben zaten kullanmıyorum ama evdekilerle bir şey denedik. Dut var ya, bildiğimiz dut kurusu. Onu rondodan geçiriyoruz, şeker gibi oluyor. Onu toz şeker kullandığımız her yere kullanıyoruz. Çayda vallahi güzel oldu. Ayrıca dut kurusu iltihabı alıyor. Yani şeker yerine keşke dut kurusu kullansanız faydalı olur sizler için de. Bunu da söylemek istedim. Efendim biber dolgulu İnci markasının dört yüz gramlık yeşil zeytini altmış dokuz elli. Sana'nın iki yüz elli gramlık margarini paket yirmi beş elli. Patito kaşık cipsi on dokuz elli. Aytaç Pınar Maret markalarının hindi sosisleri yüz otuz gramları yirmi iki elli.
Lemendi'nin bir buçuk litrelik gazlı içeceği mandalina aromalısı yirmi beş elli. Besel'in iki yüz elli gramlık margarin, margarini var. Klasik var ve tereyağı keyfi var. Adet fiyatı otuz altı yirmi beş. Saba'nın bir kilogramlık köftelik bulguru yirmi iki lira. Soğanın bir kilogramı dokuz elli. Tat markasının domates salçası sekiz yüz otuz gramı otuz iki elli. Bilibili'nin otuzlu yumurtası yüz on beş lira. Aknaz'ın beş yüz gramlık tam yağlı toz peyniri yüz yirmi beş lira. İthal muzun bir kilosu seksen dokuz lira. Price markasının oda kokusu bambu çubuklu bunlarda elli altı lira. Emin'in dört yüz gramlık dana kuzu İnegöl köftesi yüz seksen dokuz lira. Milkshake çilek içimin yirmi dört elli. Kellogg's'un bir kilogramlık Coco Pops'u yüz otuz dokuz elli. Tazem pirinç bütün poşet yetmiş dokuz lira bir kilosu. Mısır cipsi Parti markasının çeşitleri yirmi iki elli. Kebir ve Kaanlar markasının yarım yağlı kolot peyniri beş yüz gramlıkları yüz kırk beş lira. Comfort Family markasının kadın atleti altmış iki lira. Çaykur'un siyah çay Rize turist çayı bir kilosu yüz doksan dokuz lira. Efsane'nin iki buçuk kilogramlık baldo pirinci yüz altmış yedi elli. Danone'nin, e, tı-, kıtırlı meyveli yoğurdu on altı elli. Comfort Family'nin kadın ikili Bato Slip altmış dokuz lira. Şalgam suyu Yeni Kavaklıdere markasının bir litresi yirmi üç lira. Yeşil biberin bir kilosu yirmi dört elli. Efendim BİM markasının beş Haziran'a kadar da geçerli olacak gıda indirimleri böyleydi. Videoyu şu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun, bildirimleri açın ve bir emoji de olsa yorum bırakıp videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz çok değerli ve önemli. Ayrıca hype var. Telefondan izlerseniz bu hype, e, puanımı da verirseniz çok mutlu olurum. Sonraki indirim videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın efendim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.